Evet, Ginolu Kalesi'ndeyiz. Şu anda akşam olmak üzere. Ginolu Mahallesi Camisi. Kalenin üzerindeki durumlar. Üzerinde bir bayrak. Evet. Şu anda da Çatalzeytin Limanı'nı görüyoruz. Karşıda balıkçı barınakları. Evet, buralar Çatalzeytin ormanları. Yeşille mavinin birleştiği nokta. Karşıda bir köy var, görüyorsunuz. Ne köy olduğunu bilmiyorum ama tepede bir köy var. Evet, şimdi de Çatalzeytin'i gösterelim kaleye göre. <coughs> Burası Çatalzeytin'in merkez kısmı. Şurasında da e, biraz uzakta olan evler var. Şu anda yeşil ışıkları görüyorsunuz. Çatalzeytin'de e, Yunus balıklarının olduğu ışıklar yanıyor. Şu anda Çatalzeytin Limanı akşamüstü tabii ki kalabalık. Kayıkçılar nerede onlar? Evet, şu anda ekranı büyüttüğüm için, zoomladığım için kayıkçılar burada, barınaklar orada. Harika görüntüler, harika manzaralar. Az önce güneş battı Çatalzeytin'de. Evet, Karadeniz. Ginolu Kalesi, şurada Türk bayrağımız. Evet, bu arada inanılmaz resimlemeler, fotoğraflar, videolar çıkaracak bir noktadan şu anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Ve videolarımızı çekiyoruz. Evet, gerçekten muhteşem bir e, gün daha, bir yaz akşamı daha Çatalzeytin'de sona eriyor.